Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üç mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün eFootball puanı mağazasına eklenen yeni oyunculardan bir tane oyuncu alacağım arkadaşlar ve max seviyesine basacağız. Gerçekten bu oyuncunun beş bin eFootball puanına değer olduğuna inanıyorum ben arkadaşlar. Sizler de bu üç oyuncudan sizce en çok hani beş bin eFootball puanını hak eden oyuncu hangisinin olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ama öncesinde arkadaşlar hemen yarın gelecek olan e, Madrid derbisi oyuncularını gelin hep birlikte bir göz atalım. Top açılımı yapmaya değer mi değmez mi? Hem oyuncuları bir incelemiş oluruz hem sizlerle birlikte bir istişare etmiş oluruz. Top açılımı yapmaya değer mi değmez mi? Öncelikle yarın gelecek oyunculara hemen bir bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında buradan e, Cuadrado'yu almayı ben düşünüyorum arkadaşlar. E, oraya geleceğiz. Ama öncelikle şöyle ekranımızı değiştirelim. Madrid oyuncuları yarın e, Atletico Madrid Real Madrid derbisine özel e, Real Madrid Atletico Madrid oyuncuları karışık bir şekilde e, Derby Time Madrid oyuncuları gelecek arkadaşlar. Hemen oyuncuları incelemeye şöyle başladığımız zaman ilk oyuncumuz kaleci Courtois. Bunlar bu arada birinci seviyeleri arkadaşlar, bilginiz olsun. E, max seviyeleri henüz belli değil. E, pazartesi günü belli oluyor. E, yani oyuncular geldikten sonra e, bu e, eFootball iki bin yirmi üç yani eFootball yirmi üç uygulamasında e, belli olmuş olacak. Şimdi Courtois'ya baktığımız zaman zaten Courtois benim çok çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Zaten birçok kişi de çok beğeniyor ve çok da kullanılan bir kaleci arkadaşlar. Formunun iki olması, işte boyunun uzun olması ve farkındalığı ve refleksinin yani en az seksenden başlaması gerçekten muazzam bir kaleci. Çok da kullanılan bir kaleci. Ee, o yüzden Courtois, yani kalecim yok diyorsanız Courtois için top açılımı yapmaya değer arkadaşlar mutlaka. Alaba'ya baktığımız zaman defansif farkındalığı normal standart kartına göre üç puan daha fazla arkadaşlar. Normal yanlışım yoksa eğer standart kartın, kartındaki defansif farkındalığı seksen dörtten başlıyor. Bu seksen yediden başlıyor ve çok avantaj. Tabi bu kartların bir diğer özelliği de arkadaşlar, avantajı da tabii ki e, buradaki oyun tarzlarının doksan olması. Normal standart kartlarına göre artı bir avantaj da bu oluyor arkadaşlar. Çünkü oraya e, puan vermiyorsunuz. Bütün puanı buraya vermiş oluyorsunuz. Oyuncuların zaten max seviyesi belli olduğunda da zaten hep birlikte bakacağız. Zaten Alaba gerçekten benim çok çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Yani elimde üst düzey oyuncu olmasa Alaba'yı kesinlikle kadromda oynatırım arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz Vinicius Junior. Baktığımız zaman birinci seviyedeki hız hızlanma, top sürmesi muhteşem. Bitiriciliği yetmiş beşten başlıyor. O da çok iyi. Gerçekten e, bende Vinicius Junior'ın özel bir kartı yok. Yani gelmesini çok çok isterim. Baktığımız zaman hem sol açıkta hem sol kanatta oynayabiliyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Ee, daha çok içeriye doğru kat edip gol atma tarzında olan bir oyuncu arkadaşlar. Mutlaka gelmesini isterim bana açıkçası. En çok istediğim üç oyuncudan bir tanesi tabii Vinicius Junior'dı. İkincisi de Camavinga. Yani daha doğrusu üçüncü sırada Vinicius Junior diyelim. İkinci sırada Camavinga. Birinci sıradaki oyuncuya şimdi geleceğiz. Camavinga'nın özellikleri de gerçekten birinci seviyede çok iyi başlıyor. E, max seviyesinde çok güzel bir oyuncu. Yani defansif orta sahada da oynayabileceğiniz çok güzel bir oyuncu ortaya çıkacak ama Camavinga'nın tek sıkıntısı arkadaşlar formunun bir olması. Yani kondisyon derecesi C olduğunda ilk on bire koyduğunuzda belki e, o ok işaretleri, yani e, maça çıkarken ki morali bozuk çıkma ihtimali var arkadaşlar. Ondan dolayı tek sıkıntısı Camavinga'nın bu ama yine de bu kartını bulmak istiyorum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman burada bir Antoine Griezmann'ın ee, gizli forvet kartı var. Baktığımız zaman yani standartların çok üstüne çıkamıyor. Ağır bir oyuncu kalıyor. Griezmann çok fazla tercih edilen bir oyuncu değil ama max seviyesini görmeden, e, tabii ki saha içinde de görmeden erken konuşmamak lazım. on numara oyun tarzında gelmiş. Yani ofansif orta sahanızda da çok rahatlıkla harika bir şekilde oynatabilirsiniz. Forvet'te oynatabilirsiniz. Kanatlarda oynatabilirsiniz. Yani açıklarda oynatabilirsiniz. Yani joker bir ofansif oyuncu diyebiliriz. Dediğim gibi max seviyesini bir görmemiz lazım arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz Alvaro Morata. O da süper yedek olması lazım. Aynen. Kafa özelliği var. E, akrobatik bitiriş, anında şut özelliği var. Yani Morata çok fazla kullanılmıyor. Bende özel bir kartı var. Aslında özellikleri gerçekten iyi duruyor. Yani hem hız hızlanma bakımından, e, bitiricilik bakımından, kafa bakımından hem süper yedek. Yani her kadroda olması gereken kart türünden bir tanesi ama e, baktığım zaman bu hafta D gelmiş ve formunun da bir olması tabii ki karttan bizi birazcık uzaklaştırıyor diyebilirim arkadaşlar. Ama yani genel bakımından gerçekten bir seksen dokuz boy, hız hızlanma, bitiricilik, e, kafa, hava hakimiyeti falan e, iyi bir oyuncu arkadaşlar. Şuradan e, Molina'ya bakalım. Molina benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. E, bana e, Arjantin, e, daha doğrusu Dünya Kupası e, dönemindeki özel kartı, haftanın oyuncularına geldiği kartı vardı ve çok da iyi kullanmıştım. Yani birinci seviyede hız hızlanma da çok güzel yerden başlıyor. Yüksekten pas çok iyi yerden başlıyor. Ayrıyetten formunun iki olması, ayrıyetten bakayım burada yerine orta da varmış en azından. Yerine orta, yüksekten pası yetmiş dokuzdan başlıyor. Yani hem sağ bekte hem sağ kanatta kullanabileceğiniz harika bir oyuncu. Gel gelelim birinci sırada benim istediğim, en çok istediğim oyuncularda bir numara Llorente, Marcos Llorente'yi kesinlikle kadromda görmek çok istiyorum. Özel kartını çok istiyorum. Yani sırf Llorente için İspanya paketi alacaktım arkadaşlar. Belki özel bir kartı gelir bulurum diye bekledim.
Geldi. İnşallah birinci sırada Llorente'yi bulmak istiyorum. E, kadromda görmek istiyorum. Tam orta saha, e, formu iki. iki ayağını da çok iyi kullanabiliyor. Daha birinci seviyedeki hızı seksen üç, dayanıklılık seksen dört. Ayrıyetten defansif olarak da özellikleri çok iyi. Tos, top kesme gibi, mücadele ruhu gibi, e, dış plaseci, pozisyon takibi, yani yok yok. Birinci sırada e, Llorente'yi çok çok istiyorum arkadaşlar. Bakalım yarın inşallah e, geldiğinde top açılımı yaparız zaten. Bulabilirim arkadaşlar. Yani sıralamaya koyduğumuz zaman Llorente birinci sırada, daha sonrasında Camavinga, daha sonrasında Vinicius Junior sıralamasıyla gidiyor. Sizler istediğiniz üç oyuncu, yani üç top açsanız hangi oyuncuları istersiniz arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Çok fazla uzatmadan da hemen şuradan arkadaşlar oyun ekranımıza dönelim. İlk eFootball puanı oyuncumuzu standart kart olarak daha doğrusu alalım. Burada E beş bin eFootball puanını yani verebileceğimiz oyuncu tarzından ben baktım arkadaşlar. Yani, e, yani şu yeni gelen üç oyuncu arasında kesinlikle Cuadrado hak ettiğini düşünüyorum. Özellikleri gerçekten muazzam oluyor. Ama Cuadrado'nun da kendine özgü sıkıntıları var arkadaşlar. Onu da anlatacağım. Şöyle ilk önce Cuadrado'yu bir beş bin eFootball puanına bir alalım arkadaşlar. Cuadrado'muzu. Ee, zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle iptal edeyim. Bir geri geleyim. Şunu da göstereyim sizlere. Zaten ee, on gün kalmış. Bak gördüğünüz gibi on gün sonra beş bin eFootball puanımız zaten süresi bitiyormuş. Ee, buradan hemen kullanalım. En mantıklı oyuncu Cuadrado. Burada baktığımız zaman başka kim var? Inzaghi'ye gerek yok. E, Demichelis'i almıştık zaten. Jan Köller var. Oliver Kahn var. Bunlar da bakalım önümüzdeki günlerde güzel oyuncular eklenirse harika olur. Haydi bakalım. Cuadrado'muzu alalım. Bir max seviyesine basalım. Basarken de nasıl basacağımı da sizlere bir göstereceğim zaten. Takas diyelim. Oyuncumuz gelsin bakalım. Cuadrado'muz. Ee, gerçekten yüksekten pası çok güzel yerden başlıyor arkadaşlar. Şöyle ileriye dedik. Şöyle takımımıza bir gelelim. Şöyle. Bu arada bu diziliş Fransa'nın dizilişi arkadaşlar. Fransa'nın dizilişi bu hafta bu şekilde gelmiş. Gerçekten güzel bir diziliş. Tavsiye ederim. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu haftaki zaten kadromuzda bu şekilde kurdum. Kondisyon derecesi üst düzey oyuncular e, bu şekilde ayarlamış olduk. Şöyle Cuadrado'yu bir alalım şuraya. Burada e, Beckham'ın yedeği De Paul yapmıştık ama bir dakika şu kadromuzu bozmayalım. Burayı burada maxlayalım. Seviye antrenmanı dedik. Bakalım herhalde yeter.
Antrenmanlarımız tamam. Kaç? elli dört bin puan istedi. Cuadrado fena da değil ha. İyi puan istedi ha. Tamam. Maxladık. Şimdi puanı dağıtmaya geldiğimizde puanı nasıl dağıtacağız arkadaşlar? Hemen ona da şöyle bir bakalım. Hatta e, şuradan şöyle şu ekranımıza bir gelelim. Cuadrado'yu buraya henüz şeyini girmemişler arkadaşlar. Puanını girmemişler. Cuadrado e, yirmi beş seviye. yirmi beş seviye şöyle puanımızı verebilecek şekilde ayarlayalım. Toplamda kırk sekiz puan oluyor zaten. En üst seviye dediğimizde yani bütün özelliklerine sekiz verdiğimizde bu şekilde oluyormuş. Bence bu şekilde maxlamak gayet mantıklı arkadaşlar. Hız hızlanma bu şekilde olmuş. Ee, yüksekten pası doksan bir, seksen altı, yani hiç üzerinde oynamaya gerek yok arkadaşlar. Direkt bu şekilde maxladığımızda doksan beş oluyor. Ee, takıma koyduğumuzda da özellikleri bu hale geliyor. Yani hiç dokunmaya gerek yok. Direkt oyunun maxladığı gibi maxlayabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle geriye gelelim o zaman. Şöyle e, oyuncu ilerlemesi diyelim. Üstünde dediğim gibi hiç oynama yapmaya gerek yok arkadaşlar. Hatta şöyle otomatik dağıt dediğimizde aynen o şekilde dağıtıyor. Bakın yüksekten pası doksan bir oldu arkadaşlar. Yüksekten pas seksen yedi hız, seksen dokuz hızlanma. Şut gücü gayet harika. Falsosu kaç? Falso yetmiş dört. Bir tık düşük olsa da güzel. Ee, idare eder. Top sürmesi seksen altı. Gerçekten harika bir oyuncu. Cuadrado'nun tek sıkıntısı arkadaşlar. Hemen şöyle üzerinde e, bahsedelim. Cuadrado'nun tek sıkıntısı formunun maalesef bir olması arkadaşlar. Şöyle gelelim. Yani formu standart gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama onun dışında dediğim gibi gerçekten çok üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sağ kanatta e, özellikle orta kafacılar bu oyuncuyu kesinlikle kaçırmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle Beckham'ın yerine şimdilik şöyle bir koyalım görmek için. doksan beş oldu. Hem sağ bekte hem sağ kanatta, hatta sağ açıkta bile oynayabiliyor. Hatta sol açıkta da mı oynuyordu? Şöyle bakalım. Aynen. Sol açıkta da oynayabiliyormuş. Ee, videomuzu burada noktalandıralım arkadaşlar. Bu diziliş hakkında, oyuncular hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.